Hayırlara vesile olsun kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir motivasyon videosu paylaşacağım. Hayallerinizi yaşayabilirsiniz adlı motivasyon videosu olacak bu. Ve bu videonun sonunda gerçekten motive olacaksınız. Damarlarınızdaki o gücü hissedeceksiniz. Hadi başlayalım. Hayallerinizi yaşayabilirsiniz. Zamanımız kısıtlı. Başkalarının olmamızı istedikleri kişi olmak yerine kendimiz olmalıyız. Çünkü bir makine dişlisi doğru yerde olmazsa törpülenir ve bozulur. Bizler de birer makine dişlisiyiz. Unutmayın, bizler hayallere sahip değiliz. Hayaller bize sahiptir. Bu kısıtlı zamanımızda neden hala çürümekle, paslanmakla kendimizi heba ediyoruz? Sana söylüyorum, lise terk çocuk olmayı bırak, pes etmeyi bırak. Caddelerde bir aşağı bir yukarı dolaşmayı bırak. Hiçbir şeyin olmadığı hakkında kafa yormayı bırak. Lise diplomanı al, sınava girmekten korkma. Neden başladığını hatırla. Başkalarının düşünceleri sizin gerçekliğiniz olmak zorunda değil. Konuşmalarımın birinde öğrencinin biri bana matematikte iyi olmadığını söyledi. Haklısın. Çünkü hiç çalışmadın, denemedin, farklı yollar aramadın. Yazmakta iyi değilim diyorsun. Çünkü daha önce hiç yazmadın. Bir kursa gidip bir derse girip her şeyi öğrenemezsin. Sorun şu ki sen daha önce acıyı hiç hissetmedin. Narinsin. Bu nesil narin. Her şeyden çok kolay vazgeçiyorsunuz. Sahip olduğun her şeyi vermek zorundasın. Daha fazla bilgisayar oynamak yok. Daha fazla televizyon yok. Not ortalaman dört ise dolaşmak yok. Yapıyor olman gereken şey çalışmak. E ben daha birinci sınıfım, daha var. İkinci sınıfım, seneye çalışırım. Ama şunun farkında değilsin. İhtiyacın olan şans birinci veya ikinci sınıf. Son yılında değil. Bunu kafana koy. Zamanın azalıyor. Vazgeçecek gibi olduğunda neden başladığını hatırla. Pes etme. Sizlere açık olacağım. Zor. Hayalinizi gerçekleştirmeye çalışırken pek çok hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Pek çok başarısızlığa, pek çok acıya. Kendinizden şüphelendiğiniz anlar olacak. Bu zorluklara katlananlara söylüyorum. Hayalinizden vazgeçmeyin. Zor zamanlar gelecek. Ama onlar kalmak için değil, geçmek üzere gelecekler. Bu zorluklar sizi siz olan kişiye çevirecekler. Bu sınavdan başarısız olduğunuzda Defalarca çalışıp yine de o dersi veremediğinizde, artık kimse size inanmadığında bir daha kaybedersiniz ve bir daha, bir daha. Işıklar söner ama hayallerinize bakarsınız. Her gün onu gözden geçirir ve kendinize şöyle dersiniz: Ben başarana kadar sona ermeyecek.